Herkese merhaba, ben AslosYT. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PKXD'de en çok kullanılan eşyalardan tutun kıyafetlere, paketlere tutun evlere gibi şeyleri göstereceğim. Yani umarım videomu beğenirsiniz. O zaman kanala abone olup like attıysanız hemen videomuza geçelim. Şimdi ben ilk öncelikle kıyafetlerden başlamak istiyorum. İlk öncelikle yüzlerden fazla yok yani bence. Fazla yok, evet. Saçlardan evet, bu Sunny saçı kullanılıyor. Bayağı yani kullanılıyor. Ben görüyorum her yerde neredeyse. Bir de şu kullanılıyor arkadaşlar. Bu belki çok değil. Bu da kullanılmıyor fazla. Evet, bu kullanılıyor bir de. Bir de bu yani. Başka yok diyebiliyorum. Varsa yani vardır. Üstlere gelecek olursak. Üstlerde bir şey var mı bakalım. Yok gibi. Galiba paketlere bakacağım. Çünkü onlar üst birleşik oluyor ya. Alt üst direkt paketlere bakalım istedim. Fakat gerçek paralı olanları ve altın olanları falan yapmaya çalışacağım. Çünkü yani bunlar kullanılıyor. Hemen bakalım. Evet. Şimdi bunlardan baktığımda fazla yok. Hemen bakalım. Bende olanlardan bu gotik paketi var. Görüyorsunuz. Onun saçını da göstermiştim. Bu şirinler paketi az çok. Krom paketi var. Gerçekten çok fazla alınıyor. Kullanılıyor. Sunny paketi. Violet de var belki. Yani olabilir. Bunlardan bu Gargamel'in kedisi var. Başka bir şey yok. Kulaklıklardan da bir şey yok gibi. Eldivenlerden de zaten paket gösterdik. Ayakkabılar gerek yok. Bir de sakız kullanılıyor. Evet, sakız. Sakız da çok aşırı kullanılıyor yani. Çantalardan tekrar baktığımda bir şey bulamıyorum. Evet, şimdi evlere geçmek istiyorum. Ve bakalım. Bende yok ama adminin evi fazla kullanılıyor bence.
Bana göre adminin evi ben görüyorum yani. Her yerde görüyorum ama her yer değil de admin evi biraz fazla büyük olduğundan dolayı çok fazla da olmuyor. Burada paketlerden Luluka paketi var. Onun gözlüğü çok fazla kullanılıyor. Bende olmayanlardan. Koala var. Koala paketi falan işte. Unicorn paketi falan var. Onlar kreatörleri falan gidiyor. Öyle biliyorum. Yani önceden geldiyse alabildiyseniz yani. Burada hemen bakıyorum. Burada fazla bir şey yok. Bir tek şu koala bardağı kullanılıyor. Dediğim gibi koala paketi. Ondan bahsediyordum. Evet, bundan bahsediyordum. Bence güzel. Ve ben geçen çok seviyorum. Bunu daha bugün <laughs> aldım. Hayvanlara gelecek olursak arkadaşlar. Boto. Binek boto, bebek boto gibi böyle değerli hayvanlar var. Bende olmayan hayvanlar da var. Şu an bende boto var. Bunun yanında tabii ki de Luluka, Burus, Faiska, Gri Kedi, Panda da var. Ve Tobias. Bence çok tatlı. Ve yani benim de favori petim gibi bir şey diyebilirim. Ve Pumps. Benim en sevdiğim, en değerli hayvanlardan ilk önce favorim Pumps'tır. Gerçekten mükemmel yani. Ama benim için tavuk önemli. Ne yalan söyleyeyim. Bir de ayıcıklar var. Ayıcıklar şu anda herkeste var. Yani Pumps zor bulunuyor ama kullanılıyor yani. En çok kullanılanlardan bahsediyoruz. Ayıcıklar da çok fazla kullanılıyor. Zırhlardan genellikle Sky zırhı kullanılıyor. Görünüşünden ve güzelliğinden ve işte özelliğinden dolayı. Bende olmayan zırhlar da var fakat isimlerini bilmiyorum. Ve gerçekten bence kullanılması gereken bir zırh. Bende yok ama ileride alabilirim. Bence çok iyi bir zırh. Ve en çok kullanılan araç bu Nimda'nın motoru. Bende yok ama buradan kiralayarak gösterebilirim. Gerçekten mükemmel hızlı gidiyor. Bende olsa her bir yere giderken bunu kullanırdım. Ay <laughs> suya düştüm. Araçlardan bunu kullanıyorlar. Bir de bunun admininkini kullanıyorlar. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Abone olup like atar mısınız?
Dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive.
Kiss me before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you the best. I got that summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh. I'm feeling electric tonight. Cruising down the coast, going about 99. Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go, I'll die happy tonight. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey, I'm on fire. I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness.
Videoyu sonuna kadar izleyenlere şimdiden teşekkür ederim. Bana video fikri yazar mısınız? Aklıma video fikri gelmiyor. Sizleri çok seviyorum. Her gün video atmaya çalışıyorum. Bu yüzden bana destek olup abone olup like atabilir misiniz? Çok fazla uğraşıyorum. Hiç uzatmadan kapatıyorum. Hoşça kalın. Size küçük bir spoiler. Yarın çok güzel bir video gelecek. Önceki videoları izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.